Babam özellikle öyle kestirdi ona. Erol'a. Ona sizin senin adınızı tasvir etti. Kim? İsmim Ali Aydın. Nazilli'de akaryakıt istasyonumuz var. Özaydın Petrol işletmemiz. 16 senedir bu işletmeyi çalıştırıyoruz ailecek.
Bu tırda havuz fikri nasıl gelişti?
Tırda havuz fikri bizim harfiyatla da bir işimiz var. Çalıştığımız için aracımızı da yeni almıştık. Havuz Dorse isminden esinlenerekten yazın bunaltıcı sıcaklarında Ramazan dolayısıyla da işler de sakinken böyle bir fikir aklımıza geldi. Dorsenin içine havuz, dorseyi havuza çevirelim dedik. 11 metre uzunluğunda, 2,70 eninde, 1,65 derinliği olan bir havuz dorsemiz var. Bunun için suyla dolduraraktan yazın bunaltıcı sıcaklarında elemanlarımıza hem bir motivasyon olsun dedik, hem de bir eğlence olsun maksadıyla böyle bir şeye giriştik.
Evet. Kaç tonluk bir su var içinde şu anda?
İçinde 33 ton su var.
Evet. Bu suya sadece kendi personelimiz mi giriyor? Gelen müşterilerimiz girebiliyor mu?
Yani şimdi tamamen biz kendi personelimize düşünerekten yaptık ama tabii ki bazı müşterilerimizden gelip de girmek isteyenler de oluyor. Onlar da girip çıkıyorlar.
Evet. Bu havuzumuz ne kadar süre burada kalacak?
Vallahi Ramazan boyunca dedik dursun, sıcaklar belli bir sürece geçene kadar dursun dedik. Tabii ki işler başladığı zaman
Evet.
boşaltmak zorunda kalacağız yani. Zaten suyu da boşa harcamıyoruz. Bahçelerimizdeki aşılarımızı suluyoruz.
Evet.
Haftada bir yenilemiş oluyoruz yani.
Kaç günde biz suyumuzu yeniliyoruz?
Bir haftada bir yeniliyoruz suyu.
Evet, bu suyu da bahçemizde geri kullanıyoruz.
Aşılarımızı suluyoruz.
Kendimizi tanıtalım.
Merhaba, ben Erol Binbirçiçek.
Bu petrol ofisinde, akaryakıt istasyonunda çalışıyoruz.
Evet, Petday'ında çalışıyorum.
Evet. Bu İşverenimizin, patronumuzun böyle bir fikri olduktan sonra bu havuza girmeye başladınız. Nasıl, memnun musunuz bu sıcak Temmuz ayında?
Allah razı olsun. Çok memnunuz. Havalar sıcak olduğu için denize gidemiyoruz. Böyle bir imkan sağladılar bize. Teşekkür ederiz Özaydın Petrol'e ve patronumuz Mustafa Aydın'a çok teşekkür ederiz.
Evet. Bu havuz Ramazan sonuna kadar kalacağı söylendi. Siz bunun yaz boyunca devam etmesini istiyor musunuz?
Evet. Yaz boyunca devam ederse iyi olur.
Daha iyi olur.
Suyu zaten her haftada bir değiştiriyoruz suyunu.
Evet.
Çok memnunuz yani. Teşekkür ederiz patronlarımıza.
Sağ ol.
Ben Ümit Kaya. Petrol ofisinde çalışıyoruz. 26 kişiyiz. Vardiya değişimlerinde böyle yüzüyoruz.
Boş zamanlarınız.
Boş zamanlarımızda, vardiya değişimlerinde falan yüzüyoruz. Böyle serinliyoruz. Sıcaklardan dolayı patronlarımıza ve petrol ofisine teşekkür ederiz.
Evet. Bu imkanın devam etmesini istiyorsunuz galiba.
Bu imkanın yaz boyunca devam etmesini istiyoruz. Çünkü devamlı çalıştığımız için serinlemek veyahut da tatile gitmek bir şansımız yok. Onun için yaz boyunca bunu tekrar etmek istiyoruz. Güle güle.
İçimdeki şu anda su 5-6 günlük bir su var. Onu fidanlar var. Fidanlıktaki ağaçlara sulamaya götürecekler. Daha sonra geldiğinde de yerine yeni artezyen suyunu, temiz suyumuzu dolduracağız.
Hadi ama.
Necmi? Sağ ol, açamadım telefonu, yanlış kapattım, kusura bakma. Gördüm. <laughs> Ya doğrusu Ender burayı vermeyeceğim mi? Gerçi görmedim de duydum. İnternette de şey YouTube'da çıkmış. Bizim hatta Ümit var arkadaş. Sesim geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu sesim?
Ender ya.
Geliyor. Ender onun ağzını.
Öbür hortumu değiştireceğim ben abi. Bacak hortumunu değiştireceğim.
Salih.
O benim var.
Tamam, Allah korusun. Diğerleri. Sıra ağaçlar ne güzel.